Kardeşim benim. Keşke. Hala çok üzülüyorum. Annemizi ve babamızı kaybettik. Seni tiyatroya getirdim. En azından biraz eğlenirsin.
Tamam ablacığım.
Merhaba efendim, ne istersiniz?
Aa, abla ben şeker istiyorum. Şeker şeker.
Tamam, ben sana şeker vereyim. Al bakalım.
Ne?
Aa, teşekkür ederim.
Kaç liraydı?
3 lira.
Tamam, alın.
Teşekkürler.
İyi günler. Bak, sana şöyle bir yere getirdim. Önce şarkı söylenecek, sonra da tiyatro gibi bir şey yapılacak. Tamam.
La la la, la la la.
Oo, ne kadar da güzel sesi var.
Evet abla.
Aa kardeşim, tiyatro başladı.
Evet abla.
La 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 la. Ormana çıktım ve bir canlı arıyorum. Buralarda olması lazımdı. Merhaba.
Ben kralım.
Gerçekten sen kral mısın? Ya kralı bulmuşsun. Ha ha ha. Seni takip ettim o zaman o kadar. <gasps> Kardeşim sen ne arıyorsun burada? Ne mi arıyorum burada? Sen prens yakalayacaksın ve zengin olacaksın. Ben öyle fakir mi kalacağım? Ha ha, hiç bekleme benden.
Hayır. Buraya eminim ki sen bu dünyayı kurtarmak için gelmişsindir. Senin gibi kötülük yapmayacaktır o.
Kesinlikle. Bizim bir tane ailemizin dedesi hasta olmuştu. Onu sen iyileştirebilir misin? Öyle duymuştum.
Evet. Ben bir şey daha duydum. İki tane çocuğun annesi ve babası ölmüş. Ona da yardım etmeliyiz.
İstersen seni oraya da götürebilirim.
Tamam.
Aa, susun be. Sen benimle geliyorsun işte.
Hayır, bırak beni. Ben koskoca kralım. Her yeri yıkarım. Yakarım ortalığı. Bum!
Senin yüzünden saklandı işte. Ya nereden benim yüzümden? Senin yüzünden ya. Allah Allah. Beni almayacaksan çıkacağım. Üf, bey çık çık. Ama sözüm söz değil, ona bakılırsa belki alırım, belki almam. Kardeşim ne olur ya. Ona yardım etmemiz lazım. Ya bana ne? Verir misin? Hayır benim. Ya hayır benim.
Bırakın beni. Ben kralım dedim size. İyiliğin tarafını seçerim. Ve senin bir cezan olacak. Sana sen göreceksin.
İyiliğin tarafını seçtim ve sana ceza olarak bir şey yapacağım.
Ceza olarak sana bu zehirli şey veriyorum. Ha, ben de salami yedim onu. Niye yiyeyim ki?
Sihirli güçlerle yediririm ki sana.
Hayır, olamaz. Hayır. Ha ha ha, gördün mü işte? Ya ben gidiyorum ya. Çok teşekkür ederiz. Ne demek küçük kız.
Ve sahne bitmiştir. Aa, kardeşim ne kadar da güzeldi.
Evet abla çok güzeldi. Şimdi ne yapalım?
Eve gidebiliriz kardeşim. Acıktık. Ama önce bir şey dükkanına gidelim. Kıyafet dükkanına gidelim.
Neden?
Çünkü ama önce kıyafet dükkanına gidelim. Çünkü orada işte bir şeylere bakacağım. Ve de kıyafetimiz yok. Sadece bu üstümüzdekiler var.
Tamam abla.
Ah, merhaba çocuklar.
Merhaba çocuklar.
Merhaba. Aa, merhaba.
Merhaba.
Sizin anneniz babanız yok mu? Niye böyle kendi başınıza geziyorsunuz?
Evet, annemiz ve babamız yok. Çünkü onları yakın bir zamanda kaybettik.
Oh tatlım, senin için çok üzüldüm.
Size evlat... Aşkım, bunları evlat edinmemiz lazım. Bunlar çok üzgün.
Evet. Evet bence de. Çocuklar, sizinle birkaç dakika konuşabilir miyiz?
Tabii ki. Efendim?
Biz isterseniz biz sizi evlat edinmek istiyoruz.
Aa, olur aslında. Ne kadar da iyi olur. Çünkü biz kendi paramızı, o kadar da paramız yok kalmadı. Ve siz eğer bize evlat edinirseniz biz belki bir şekilde geçinebiliriz.
Evet tatlım. Hadi size şimdi alışveriş yapalım.
Aa, çok iyi olur.
Gel bakalım tatlım.
Aa, abla ben şundan istiyorum. Şu kıyafetten.
Ya kardeşim, o daha yeni yeni tanıştık onunla. Ayıp ama yapma böyle.
Hayır hayır, ayıp değil. İstediğini alabilirsin. Gel bakalım tatlım.
Tamam. Anne sana anne diyebilir miyim acaba?
Tabii ki de evet.
Gel kucağıma kardeşim, ne istiyordun sen?
Abla ben bunu istiyorum. Bunu bak şu.
İsterseniz birkaç dakika, birkaç tane kıyafet alalım.
Aa, o kadar paranız var mı? Bizim o kadar paramız yok çünkü.
Tabii ki de var.
Aa,
Gel sana bu da yakışır, böyle özel günler için giyersin. Bu da senin bir tane geceliğin olsun. Nasıl?
Aa, çok iyi çok.
Tamam.
Benim geceliğim yok.
Sana da bir tane gecelik bakayım. Hı, buldum bir tane.
Al bakalım, denemeye git bunu.
Aa, çok teşekkür ederim.
Dene olursa.
Hı, deneyeyim. Nasıl oldu?
Şahane olmuş. Hadi bakalım biz bunu da alalım. Sen giyin üstünü.
Tamam. Giyindim. Şu kıyafetimi de alayım. Ay.
Getir bakalım, bunu içine koyalım. Hoppa.
Tamam.
Başka bir şeyler daha alalım isterseniz. Nasıl?
Olur, ben şapka ya da şu kurdele nasıl?
Yani bence birazcık büyük gözüktü ama istersen sana şu elbiseyle şunu alabilirim.
Tamam olur ama denememe gerek yok. Bence bunlar bana olduğu gibi.
Bence de tam yaşına göre. Şimdi sana bir tane daha gecelik alıyorum. Çünkü ne olur ne olmaz. Ve ne alsam? Ve sana bir tane elbise alayım. Böyle güzel, şık bir elbise alayım.
Tamam. Çok teşekkür ederim.
Ve son bir tane sana çok güzel bir şey alacağım.
Evet.
Ha bakalım. Ve yeni dikilmiş ürünlerden ben alıp hemen geliyorum.
Aa, çok teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim.
Tatlım, sana bir tane çanta almayı düşünüyorum. Bu nasıl sence?
Aa, çok iyi.
Tamam, sana bundan alıyorum. Şimdi isterseniz markete gidip size tablet veya telefon alalım.
Tamam.
Hangisini isterseniz.
Aa, gerçekten mi? Çok iyi olur.
Tabii ki de. Hadi aşkım, sen parasını öde gel. Tamam, hemen parasını ödeyip geliyorum.
Tamam. Merhabalar.
Bir dakika, bir dakika dur.
Merhabalar, ben bunları alacaktım. Bunlar şunlara hemen bakayım. Tam 1200 lira. Tamam. O zaman şunları size vereyim. Ben de size parasını vereyim. Teşekkürler. İyi günler.
Evet çocuklar, şimdi size buradan hediye alacağız.
Aa, gerçekten mi? Çok teşekkür ederim.
Ben size hediye alıp hemen geliyorum. Şuradan şeyimi alayım. Aşkım şunu tutar mısın? Tabii ki de tatlım. Şuradan sıra alayım. Bir. Tam da birinci sıradaydı. Gelin bakalım çocuklar.
Tamam.
Basayım size. Siz şurada durun.
Tamam. <gasps> Vay canına.
Alın bakalım çocuklar.
Vay canına, çok güzel.
Bir sürü size hediye aldım. Hadi bakalım.
<gasps> Vay. Ne kadar da güzeller.
Vay. Vay canına bir şuraya bak.
<gasps> Şu basketbol topuna bakar mısın?
Çocuklar
Evet abla.
şimdi sizin odanız için birkaç tane bir şey alacağım. Bunu kim almak ister?
Kardeşim ayıp olur, sakın öyle bir şey deme.
Al bakalım tatlım, bu senin olsun.
Aa, ama ablam bana ayıp olur demişti ama.
Yok, sıkıntı yok bizim için. Yani ben zaten sizin için aldım.
Aa, çok teşekkür ederim.
Sen lambayı sevdin mi? Bunu sana alayım mı?
Hayır, istemiyorum şey. Çok da sevmedim.
Tamam, sen nasıl istersen öyle olsun. Ama sizin rızanız için bunu alacağım. Şimdi bunu hediye yaptırıp geleyim.
Tamam. Mutfak eşyaları.
Şimdi bunları da şuraya koyayım. Bunlar kalsın, biz bunları istemiyoruz. Çocuklar şimdi alalım bakalım, bunlar sizin hediyeniz. Gelin şimdi burada çok güzel şeyler buldum. Gördüm.
Tamam.
Onu da aldığımıza göre. Gelin bakalım çocuklar. Vay canına. Evet, çok güzel kıyafetler var şimdi burada. Bunları da hediye yaptıracağız şimdi. Buradan senin için.
Telefon mu?
Şöyle bunun içine şey koyalım. Bak bakalım küçük nasıl olmuş. Bu çok güzel, deneyebilir miyim?
Aa, çok güzel bir mont. Evet, çok güzel ama ben kendi kıyafetimi seviyorum.
Bunu alalım mı? Soğuk günlerde giyeriz.
Alalım, alalım, alalım.
Tamam.
Alalım istiyorum.
Küçük kız, sana bunu alıyorum.
Olur.
Bunu da alıyorum sana. Çok güzel yakışacağını düşünüyorum.
Tamam. Telefon var ki bu dükkanda.
Hayır, bu dükkanda telefon yok. Sadece kıyafetler var, hediyeler var. Bunu da alıyorum sizin için.
Tamam.
Sonra maske falan alıyorum. Beraber maske yaparız anne kız.
Aa, çok benim hoşuma gidiyor.
Tamam. Bir de size ne alalım? Bakın burada çok güzel kıyafetler var. Hangisini isterseniz alabilirsiniz.
Ben şu anlık çok da bir şey istemiyorum aslında.
Yok yok, olmaz öyle şey. Sana bir tane bundan alayım. Bir tane bundan alayım. Bir tane bundan alayım. Nasıl?
Güzel.
Tamam. Bizim için de alalım bir tane bir şey. Bir şeyler. Bunları alalım şöyle. Küçük kız kardeşin de ona da bir çanta alalım mı?
Tamam, siz bilirsiniz.
Alalım. İster. Al bakalım, bunu sana aldım. Şimdi senin için bir tane daha gecelik alıyorum. Çünkü o geceliği ben almam lazım. Benim geceliğim yok. Benim için zaten sıkıntı olmaz.
Tamam.
Şimdi okulunuz için beslenme çantası için bunu almamı ister misiniz?
Aa, istemem.
Tamam, o zaman bugünlük bu kadar yeter. Yarın isterseniz yine buraya gelebiliriz.
Hı hı. Evet, ben çünkü biraz acıktım doğrusu.
O zaman eve gidip hemen yemek yapalım size. Aşkım biz geldik, aldık her şeyi.
Tamam. Tamam, tamam tatlım.
Şimdi nereye gideceğiz tatlım? Aşkım şimdi biz çocuklara tablet veya telefon almaya gidiyoruz, yani hangilerini isterse.
Aslında biz şu anlık eve gidebiliriz.
Hayır, olmaz öyle. Neyse hadi gidelim.
Geldik çocuklar.
Evet, ben şu telefonu istiyorum aslında.
Geldik. Hemen beğendin. Neyse tamam. Şimdi çocuk kardeşin ismi neydi?
Benim ismim Barış.
Tamam Barış. Şimdi sana tablet mi alalım, telefon mu alalım, bilgisayar mı alalım?
Tablet, tablet, tablet. Bilgisayar da istiyorum.
Kardeşim çok şey isteme bence.
Yani bilgisayar koyacak bir masanız yok ama isterseniz alabilirsiniz.
Kardeşim bence o kadar da her şeyden isteme, tamam mı?
Neyse tamam o zaman almayayım, bana bu kadar yeter. Tamam o zaman şimdi bunları alalım ve size şuradan oyuncak alalım. Nasıl fikir?
Olur.
Şey tatlım, sen şunu tutsan da ben kardeşinle bir oyuncak alıp olsam gelir mi?
Olur.
Al bakalım.
Anne, seni çok seviyorum.
Ben de seni. Ben gidiyorum o zaman şeyinizin, sevgilinizin, aşkınızın yanına. Şey Barış'cığım, sana şimdi hangi oyunu alalım? Hangi oyuncuyu alalım?
Bir bakayım. Aa, şu ne kadar da güzelmiş.
Tamam, bunu hediye yaptırabilir miyiz acaba?
Tabii ki de yaptırabilirsiniz. Hatta hemen yaptırayım.
Evet aldık Barış'cığım. Şimdi Barış'cığım, başka bir şey istiyor musun? Yoksa bu kadar olur mu?
Bu kadar, bu kadar yeter. Ben çok acıktım. Karnım, midem çok kötü.
Tamam al bakalım, tut hediyeni. Ve evimize gidelim artık. Çok acıkmışsınız. Ama bir dakika bekleyin de ben şuradan bir şey alıp hemen gidelim.
Tamam.
Şey aldım ben çocuklar da bunu nereye koyacağız? Aşkım ver, ben tutarım ama şunun içine koyayım. Ben de tutabilirdim ama neyse boş ver. Kardeşim aydın mı?
Evet annem.
Hadi o zaman çocuklar gidelim.
Anne.
Evet çocuklar, evimize hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Şöyle dur.
Evet şimdi. Evet çocuklarımıza hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Eviniz de ne kadar büyükmüş. Evet. Sizi şimdi evimizdeki bir hanımla tanıştırayım. İsmi Müstesna. Müstesna gelir misin?
Geldim. Ay gözlüğümü çıkartmayayım neyse. Merhaba.
Merhaba, sen de kimsin? Bu bizim bakıcımız.
Ben bu evin hem temizlik işlerini hem de yemek falan o işlerini yapıyorum. Yani evin sorumluluğunu ben alıyorum.
Evet Müstesna, sen gidebilirsin.
Tamam.
Neyse kızlar gelin şimdi bizim ikimiz hepimizin odası aynı yerde. Bunları koyalım da birazcık konuşalım.
Tamam.
Geldim aşkım ben de.
Aa, hepimiz burada aynı odada mı yatacağız?
Evet. Ay.
Ne kadar da güzel. Aa, bizim evde sadece bir tane televizyon vardı. Siz ne kadar da zenginmişsiniz. Bir sürü televizyonunuz var.
Yani zenginlikle alakası yok ama yani neyse. Ben şimdi bütün eşyaları yerleştirip geliyorum. Tamam.
Tamam ben de gideyim.
Şimdi yerleştirdik her şeyimizi.
Evet anne, şimdi ben çok acıktım. Dur bakıcıya söyleyeyim bize yemek yapsın.
Müstesna teyze, bize yemek hazırladın mı?
Hemen hazırlayayım. Siz o zamana kadar oyuncaklarla oynayın isterseniz. Hatta kediniz, evcil hayvanınızla oynayın.
Tamam. Tamam.
Ay ben de bu zamana kadar şey yapayım ya, yemek yapayım.
Yemek hazırlayayım ya. Herkes çok acıkmış. Şunu şöyle şuraya koyayım. Şöyle. Tamam. Şimdi ne isterler ki? Bir tane makarna yapayım. Tavanın içine alayım. Su koyayım. Su koydum içine. Isınsın su biraz burada. Tamam. Şimdi bunu böyle buraya atayım. Oldu. Şimdi buradan bir sosisli yapayım ben. Salçalı yapmayayım. Salçalı sevmiyor evdekiler. Tamam. Bunu da
O kadar sessiz konuşuyorsun ki kimse duymuyor.
tamam. Şimdi sosisi de şey yaptık. Hı, oldu. Bardaklarına. Ay. Ben yemeği hazırlayayım bari. Evet hazırladım. Şimdi çocukları çağırayım. Çocuklar gelin bakalım, yemek hazır.
Geldik.
Geldik. Geliyoruz Müstesna. Geldik geldik geldik. Gel bakalım tatlım. Sen ablanın yanına otur. Ben buraya oturayım. Müstesna sen de şuraya otur. Tamam efendim. Ellerine sağlık. Teşekkürler. Nasıl yapmışım? Çok güzel olmuş. Ellerine sağlık.
Evet Müstesna teyze, çok güzel olmuş.
Tamam çocuklar, şimdi siz isterseniz oturma odasına geçin. Ben burayı toplayayım.
Tamam, biz de kedimize bakalım. Gel kardeşim.
Evet, hadi bakalım çocuklar. Müstesna sen burayı topla gel. İçeceğini de iç, burada kalmasın. Tamam efendim.
Gel kardeşim.
Gel bakalım. Biz de burada oturalım, televizyon izleyelim birazcık. Sesli konuş. Neyse şu içeceğimi içeyim de ben de bari şuraları toplayayım. Ellerime sağlık benim de. Neyse şunları şöyle şuraya koyayım. Yıkayayım bunları.
Tamam, şimdi şunları şöyle şuraya koyayım. Neyse ben de buraları toplayayım o zaman. Şunları yıkayayım şöyle. Sonunda topladım, çok güzel oldu. Ben de birazcık oturayım bari. Ben topladım oraları. Tamam Müstesna, geç sen de şöyle otur.
Din don. Anne, kapıda biri var.
Tamam kızım, ben açarım.
Kızım, seni almaya geldim. Anne, sen mi geldin? Baba, siz ölmemiş miydiniz?
Hayır kızım, bir sebepten dolayı seni bırakmak zorunda kaldık. Şimdi de seni geri alacağım.
Hayır anne, ben yeni anne ve babamı çok seviyorum. Siz beni bıraktınız. Hep siz beni o evde dövüyordunuz. Bana çok kötü davranıyordunuz. Ben sizinle gelmek istemiyorum.
Ya gel dedim buraya.
Hayır anne, gelmek istemiyorum.
Gel bakayım buraya.
Anne, anne, hayır istemiyorum.
Ya durun be. Kimin kimin evinde kimin kızını şey yapıyorsunuz?
O senin kızın değil. O benim kızım.
Hayır, benim kızım. Çünkü ben ona evlatlık edindim, tamam mı?
Ne? Sen onu evlatlık mı edindin? Sen benim kızımı evlatlık mı edindin? O benim kızım. Ben ölmedim. Sadece onu bıraktım.
Nereden senin kızın ya? Dövüyor musun? Sence döven bir anne olur mu? Şu an burada beni istiyor, tamam mı?
Çok kızıyorum ona. Dövüyorum işte. Ama anne öyle böyle dövmüyordun ki beni öldürecek gibi dövüyordun.
Gel kızım sen gel. Gel odaya git sen. Ne oluyor bakayım burada, Allah Allah.
Bakın, bunu yalnız bir şekilde konuşacağız. O çocukları biz evlat edindik. Ve şu an alamazsınız. Öyle bir hakkınız yok.
Evet, yok öyle bir hakkınız.
Hayır, alabiliriz. Kızımı verin ve kendi evimize gideceğiz.
Tamam mı?
Evet, gel kızım sen.
Hayır, almayacaksınız. Onları biz evlat edindik ya.
Ne oluyor burada? İyi misiniz?
Müstesna, git bana bir tane vazo getir de şunun başında kırayım.
Ay bana bir şeyler oluyor.
Müstesna? Ne oldu?
Midem bulanıyor, bana bir şeyler oluyor. Ay bayılıyorum galiba, bana bir şeyler oluyor.
Ay Müstesna, bekle bekle.
Aa.
Ay bekle Müstesna, yapma yapma. Müstesna!
Ay ne oluyor kızına? Kızımı getirin. Bu evden götürmem lazım ben onu.
Ya bir sus şurada, Müstesna bayılıyor. Sen hala kızındasın. Otur oturduğun yerde ya. Müstesna uyan.
1. bölüm sonu.